Peki bir diğer soru, hocam Türkiye'de işte kurban fiyatları malum ama yurt dışında daha uyguna geliyor. Burada o kadar para vermektense yurt dışında daha ucuza kurbanı kestirsek bu caiz midir? Yani adam daha ekonomik olduğu için, daha ucuz olduğu için kurbanı yurt dışında kestirebilir mi? İnnemel a'malu bin niyyat diyoruz. Yani adam niyeti neyse onun karşılığını alacak. Ne kadar cebinden para çıkarsa o kadar sevaphanesine geri dönüşü var. Yani bu kurbana engel değildir. Adam Türkiye'de yedi bin liraysa yurt dışında işte üç bin liraya kestirebilir mi? Kestirebilir. Niyeti önemlidir. Şöyle de niyet edebilir. Ya Türkiye'de çok ihtiyaç yok. Hemen hemen değil mi? Herkes kesebiliyor ya da çoğunluk kesebiliyor. Ama Afrika ülkelerinde Müslümanların daha çok ihtiyacı var. O niyetle ne yapabilir? Yurt dışında da kestirebilir. Yani bu niyetle olması kurbanın sıhhatine engel değildir. Niyeti geçerlidir. İnnema, değil mi? İnne ahabbel a'mal ahmezuha ya da eşakkuha. Yani amellerde en güzel olan nedir? En böyle meşakkatlisi. Yani bir adam diyelim beş bin liraya koyun kesebiliyor. Ama hisseye girdiği zaman on bin lira oluyorsa hisseye girmesi nedir? Evladır. Yani ne kadar çok Allah yolunda verebilirse, harcarsa o kadar güzel yapmış olur.